Evet, şimdi de Ö S Y M tarzı sorularına bakacağız beraber. İlk sorumuz böyle bir soru. X ve Y birer doğal sayı. X kare eksi y kare yirmi üç. Ee, bu ifadenin değeri nedir demiş. Şimdi şunu bir açalım. X eksi y, x artı y. Sonra şurası yirmi üç. Şimdi bak, bunlar birer doğal sayı ise aslında şurası ve şurası da bir tam sayıdır. Hatta x ve y pozitif olacaktır şurası. Eğer bu pozitifse o zaman çarpım yirmi üç ise bu da pozitif. Yani aslında ikisi de pozitif tam sayı. Şimdi nasıl olur da yirmi üçü elde edebiliriz iki tam sayının çarpımıyla? Tek bir durum vardır. Çünkü yirmi üç asaldır. E, o yüzden yirmi üç de birin çarpımıyla oluşturulabilir. Ve burada en büyük olan x artı y'dir. Demek ki yirmi üçe denk bu. X eksi y küçük olandır. O da bire denk. Taraf tarafa toplayalım. Şunlar birbirini götürdü. iki x yirmi dört. X eşittir on iki geldi. Ee, şurada x'lerin on iki yazarsak y'nin de on bir olduğunu görüyoruz. Soru buydu. O halde iki çarpı on iki artı üç çarpı on bir. Şuradan yirmi dört. Buradan da otuz üç. Kaç yaptı? elli yedi yaptı. Evet. Cevap B şıkkı. Ee, bir saniye çözüm açtım bir an. Şimdi bu soruya geçelim. Bu soru bizim çok yerde karşımıza çıkıyor. Aslında bir tepkime gibi düşünüyorum. Hani sanki böyle bir şey öne konsa bu çatır çatır iki kare farkı bağlantısını oluşturacak. O da ne biliyor musun? Şunun soluna ben yedinin karesi eksi biri yapıştıracağım. Böyle yapacağım ama denge bozulmasın diye buraya da yedinin karesi eksi bir ile çarpacağım. Bunu yapma nedenim birazdan anlaşılacak. Şimdi şuraya bir bakalım. Burası iki kare farkından yedi üzeri dört eksi bir oldu. Yani artık bu yok. Onun yerine ne oturdu? yedi üzeri dört eksi bir oturdu. Ama ben bir sileyim, gör orayı sen. Şöyle yapalım. Göre göre gidelim. Tamam. Bunun yerine burayı, yani şunların yerine burayı hayal ediyorsun. Sonra şu ikisini düşün. Yani şununla şundan bahsediyorum. Bu da yedi üzeri, o renk gözükmüyor olabilir. Orada rengi koyulaştıralım. yedi üzeri sekiz eksi bir olur. Şu ikisi. Sonra geriye kalan şu ikisi var. Bu da yedi üzeri on altı eksi bir olur. Bunu daha önce konuştuk. Hani e, böyle durumlarda kuvvet iki katına çıkartılıyordu diye.
Peki bütün bunlardan sonra ne elde ettim ben? Sol tarafta yedi üzeri on altı eksi bir var. Sağ tarafta a bölü kırk sekiz. Şuraya bakar mısın? Bir kırk dokuzdan bir çıktı, ne kaldı? kırk sekiz kaldı. Şunlar gitti. Bize yedi üzeri on altının a türünden değerini soruyor. O zaman burada yedi üzeri on altıyı yalnız bırakalım. Burada a var. Bu bir de sağ tarafa artı diye geçer. Sorumuzun cevabı ne geliyor? A artı bir geliyor. A şıkkı. Peki. Orayı hallettik. Şimdi bu sorudayız. Şurada iki kare farkı var. Onu bir halledelim. iki üzeri on yedi eksi on yedi. Sonra iki üzeri on yedi artı on yedi. Ee, şuradan iki bini gördüm ben. Tamam. Sağ tarafta da iki bin otuz dört. Geri kalan kısmını bir yazalım. Sanıyorum iki bin parantezi burada iş yapacak birazdan. Şunları bir yazayım şimdilik. Evet. Yukarıda iki bin ortak parantez alalım. iki bin otuz dört eksi iki bin otuz. Şu iki x'i de sağ tarafa bir atalım. Böyle geldi. Peki şimdi bak. Şu yirmi ile bu giderse şöyle gitti diye düşün. iki sıfırlı bir şey kaldı. Yani aslında burada yüz kalmış oldu. Hatta şu iki ile de bu yüzü gönderelim. Burada ne kaldı? elli kaldı. Tamam. İşlemin kalan kısmından devam ediyorum. elli sol tarafta kaldı. Şurada da kaç var? dört var. dört mü var orada? iki bin. Evet. dört x kalıyor. dört x kalmıyor. Burada sadece x kaldı zaten. Ama orada elli kaldı. Hmm. Şimdi yirmiyi gönderdim. yüz kaldı. ikiye böldüm. elli oldu. Burada çarpı dördümüz var. Şöyle. Bir an şurayı görüyor musun? Burada dört çarpanımız var. Sağ tarafta sadece x kaldı. Demek ki x sayımız nedir? iki yüzdür. Cevap neredesin? D şıkkında. Geçiyorum. Evet. Şurada bir soru var. Ne diyor? Can bir polinomu şu şekilde çarpanlarına ayırıyor. Vermiş. X küp eksi x kare eksi x artı bir. Şu ikisini x kare parantezine almış. Şu ikisini eksi paranteze almış. Sonra bunlar da x eksi bir ortak çarpan grup çarpanı demiş. Sonra şu x kare ile bir de bunu elde etmek için eksi bir yazmış. Yani bunu buraya dağıtınca şurayı yakalıyor. Bunu eksi bir ile çarpınca da şu bölümü yakalıyor hani. Yani normal çarpanlara ayırma. Burada bir şey yok. Bir numara yok aslında. üç tane çarpan bulunduğu için bunu üçgen sembolüyle gösteriyormuş. üç çarpan nasıl var diye sorabiliriz. Şöyle var. X eksi bir. X kare eksi bir ile çarpanlara ayıralım tekrar. X eksi bir, x artı bir.
Ee, burada üç tane çarpan var diyor. Ee, şöyle de bir çalışması var aslında farkındaysan. X eksi birler aynı olabilir ama bunların her biri bir çarpan kabul etmiş. Bu, bu çocuğun e, oluşturduğu bir sistem. Ya matematiksel olarak hocam bu, bu x eksi birin karesi aslında işte falan gibi itirazlar da gelebilir ama e, sistem budur diyor. Ben bunu yapıyorum. Sen de bana buna göre diyor bu ifadenin nasıl gösterileceğini söyle diyor. Onu şöyle yapacağız. Qx diyeyim. Burada şöyle ikisini, şu ikisini x kare parantezine bir alayım. Aldığım zaman x artı bir. Şu ikisini eksi dört parantezine alayım. Buradan da tekrar x artı bir. Kare bir dursun şimdilik tepede. Sonra yukarıya bir bakıyoruz. Bu yukarı nereden çıktı? İçeriye bir bakıyoruz. X artı bir ortak. Ee, burada ne kaldı? X kare eksi dört kaldı değil mi? Evet, kare. Devam edelim. X artı bir dursun. Şu iki kare farkını açılsın. X eksi iki, x artı iki. Tabi bunun tepesine bir kare. O kareyi sabahtan beri taşıyoruz sırtımızda bu arada. Sonra bu kareyi dağıtma zamanı geldi. X artı birin karesi. Şurada x eksi ikinin karesi. Burada x artı ikinin karesi diyor. Ee, burada şöyle yazacağız yani bunu. X artı bir, x artı bir. X eksi iki, x eksi iki. X artı iki, x artı iki. Çünkü hani bu ne yapmıştı? X eksi birleri hani kareyi böyle e, açmıştı. Birinci dereceden indirdiydi. Biz de bunları yapacağız. Bunların her biri bir çarpan. Evet, o zaman altı tane çarpan görünüyor. Demek ki altıgenle gösterilmeli. Cevap şu oluyor. B şıkkı. Peki bu sayfa bitti. Yan sayfada ne var? Şuraya gelelim. Soruda bu eşitlik vermiş ve bize bu nedir diye soruluyor. Bunu ben şöyle yazmayı düşünüyorum. A kare eksi B kare artı C kare eksi B kare. Yani iki, eksi iki B kareyi serpiştirdim. A'nın ve C'nin yanına gelecek şekilde. Ee, burada A eksi B, A artı B. Şuna gelelim. Bu da C eksi B, C artı B yaptı değil mi? Burada verilenleri konuşalım. Bak bunun değeri de üç diyor. Bunun değeri de üç diyor. O zaman şurası üç olacak. Bir de C eksi B var değil mi orada? Ama bende B eksi C var. O zaman şurası eksi üç. Çünkü zıt işaretlisi var. Yani üç A artı B eksi üç C artı B. Hadi gel bunu bir de üç parantezine alalım mı? Nasıl olsa ortak. O zaman şuradan A artı B gelir buradan. Buradan da eksi dağılır. Eksi C eksi B gelir. Bunlar da birbirini götürdü. üç çarpı A eksi C geldi.
Şimdi biz A eksi C'yi bilmiyoruz. Bunu bir şekilde bulmamız lazım. Bunu şöyle bulacağız. Verileni alt alta yazarsak göreceğiz. Aslında A eksi B üç, B eksi C de üç ya. Yani bu eşitlik bunu söylüyor bize. Taraf tarafa topladığımızda B'ler tatile gider. A eksi C ne kalır? altı kalır ve biz de onu bulmuş oluruz. O zaman üç kere altıdan sorumuzun cevabı on sekiz olur. Herhalde sıkıntı yok. Bu sorunun kesinlikle herkes ikinci çözümünü yapar. Ben niye yapmayayım? Yapacağım. Hatta ikinci çözümü şuraya sığdırabilirim. Silmeme de gerek yok. Ne yapılıyor biliyor musun ikinci çözümde? Ee, şu kısmı temizleyeyim en azından. Bir bekler misin? Bir dakika dur. Şurayı bir temizleyelim. Kafamızı karıştırmasın. Şöyle yapacağız. Bu ifadelerden örnek veriyorum. C yerine sıfır koysak. Bak tamamen keyfi. İstiyorsan C yerine biri de alabilirsin, ikiyi de alabilirsin ama sayıyı küçük seçmek, hatta sıfırı seçmek çok büyük avantaj. Çünkü çarpımlarda sıfır kaybolabiliyor. Birçok şeyi kaybedebiliyor. Tamam, C'nin yerine sıfır koyduğumuz zaman B eksi C üç ise madem B'nin üç olduğunu buluruz. Burada B üç ise hani A'dan üç çıkınca üç kaldığına göre A'nın da altı olduğunu buluruz. Tamam. Peki ne yapacağız şimdi? Şu ifadeyi yerine yazacağız. A'nın karesi otuz altı. Artı C'nin karesi sıfır zaten. Eksi iki çarpı B'nin karesi de dokuz. Yani otuz altı eksi on sekiz yaptı. Buradan on sekiz bu şekilde de bulunabilir. Ama bu e, diyoruz ki Ali Cengiz metodu. Yani çok sıkıştığımızda kullanabileceğimiz bir metot. Sınav anında yapılması gereken bir şey. Bir, e, yani konuları öğrenirken bu tür tekniklere çok güvenmemek lazım. Çünkü e, buraya biz ipimizi bağlarsak e, ne olur? Konunun tamamı kavranmamış olur. Başka konularda acıyı çekersin. Haberin olsun. Evet. Şimdi onu hallettik. Neredeyim ben? Bundayım galiba. Tamamdır. Bunu halledelim. Bu iki kare farkı görüyorsun. Şimdi ne yapacağız? İçerideki ifadeleri bir çıkartacağız. Bir de toplayacağız. Çıkartırken ne diyordum ben? Dikkat edin. Ee, çıkartacağımız yerde birden fazla eleman varsa parantez kullanın. Çok defa dedim bunu. O yüzden ben çıkartırken şöyle bir parantez kullanıyorum. Şundan bahsediyorum. Sonra çarpı bir de bunları toplayacağız. Toplarken paranteze ihtiyaç duymuyorum. Çünkü toplama parantezin içine etki etmiyor.
Pekala, yukarı bu. Ben bir yukarı halledeyim mi? Aşağısı çok rahat çünkü. Ee, nasıl yapalım şurayı? X eksi y artı z. Eksi x eksi y artı z oldu. Gidenler mi var? Var. X'ler gitti. Giden başka bir şey görmüyorum. Burada benim gördüğüm iki z eksi iki y var. Şuradan kalan bu. Şu sağ tarafa bir bakalım şimdi. Giden y'ler var. Z'ler var. Hmm, sadece iki x kalıyor. Burayı anladık. Şimdi aşağıya yapalım artık. Bu ikisi ortak olan x'tir. X parantezine aldığımız zaman y eksi z geldi. Evet. Şu x'leri bir tatile gönderelim. Siz gidin. Biz yapamıyoruz. Siz tatil yapın. Z eksi y. Sonra burada tabii şu ikiyi de göndermiyorsun. X gitti çünkü. Şurada da y eksi z var. Burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. O da nedir? Bunlar birbirini götürür ama eksi bir çarpanı kalır. Çünkü z eksi y ve y eksi z birbirinin zıt işaretlisidir. Dolayısıyla bu yukarıdakiyle çarptığımız zaman cevabımız ne gelecektir? Eksi dört gelecektir. Nerede? E şıkkında. Herhalde bir sorun yok diye düşünüyorum. Peki şimdi on ikiye geçeceğim. on ikide de yukarıda ne oluyor biliyor musun böyle sorularda? Ee, genelde aha diyoruz. iki kare farkı A eksi C, A artı C diyoruz. Ondan sonra da hayata küsüyoruz. Çünkü burada e, hadi B parantezini alsam hani en iyi B artı iki A, E ne oldu? Yukarıda ortaklık yok. Gördün mü? Yani bu ne demek? Her iki kare farkı gibi görünen şeyde zıplamamak lazım. Açarsın, zaten işe yaramadığını da görürsün. Sonra yol değiştirirsin. Peki ne yapılabilir? Ee, şöyle yapalım bak. A kare. Sonra iki A B var. Bir de B kare. Bunları bir yan yana getirelim. Yani A kare artı iki A B artı B kare. C kareyi de en sağa koyalım. Sebebini yakalayabiliyor musun? Şurası nedir aslında? A artı B'nin karesidir. Burada C kare var. A iki kare farkı var burada. Şimdi burada da öyle bir durum var mı? Bir bakayım. Şuradan ipucunu alıyorum. A C'den bahsediyor. O zaman A kare ve C kareyi yan yana getireceğim. Yani şöyle yazacağım. A kare iki A C artı C kare. Burada B kareyi sağ tarafa koyacağız. Şu neyin nesi? A artı C'nin karesi. Evet. Soru bir şeylere benzedi. Yukarı iki kare farkı A artı B eksi C yazıyoruz. Neden? İçeridekiler bir A artı B, yani karenin altındakiler. Burada karenin altındaki de nedir? C'dir. Bunları bir farkla yazıyoruz. Bir de toplamayla yazıyoruz. Ora bitti. Aşağıda da aynı durum. A artı C. Şura, karenin altında burada B var. O zaman buraya bir eksi B. Şuraya da artı B. Evet, şunlar birbirini götürüyor. Şunlar kaldı.
Peki o nerede? A artı B eksi C olacak. Şurada var ama payda uygun değil. Burası oluyor ve evet direkt bu oldu. Cevap D şıkkında geldi. Peki. Şimdi bu soru. Bu soru sağlam bir soru. Gerçekten sağlam. Nasıl bir şey yapabilirim diye düşünüyorum. Böyle bir ifade isteniyor. Bu e, tip sorularda genelde bir şekilde iki kare, iki kare farkını yakalamamız lazım. İlk önce bunu bir çizgisel hale getireyim. Yani böyle paydalı bir şey istemiyorum şu an. Ee, ne yapalım? Her tarafı bir kök x'e genişletelim. Bir bekle. O zaman yukarıda x kök x eksi iki bölü kök x. Şurada da üç kök x bölü kök x oldu hani. Kök x'leri unut, paydadakileri gönderelim. Şöyle bir şey kaldı. Yani ne kaldı? X kök x eksi iki üç kök x kaldı. İki kare farkına nasıl ulaşmam lazım onu düşünüyorum. Ee, bu üçü bir şekilde parçalayacağız. Bunu ikiye bir diye düşünsek. Yani şöyle diyorum. Şu ikide de bir ilinti var. Yani iki kök x artı kök x desem. Sonra şu ikileri yan yana getirsem. Yani bunu sola atsam. Şu ikiyi de sağa atsam. X kök x eksi kök x. Buradan iki kök x artı iki. Evet. İkiler yan yana geldi, değil mi? Pekala. Burayı kök x parantezine alsam x eksi bir olur. Burayı da iki parantezine alsam kök x artı bir oldu. Evet, yakaladım. Neyi yakaladım biliyor musun? Bu arkadaşın iki kare fark açılımında bu arkadaş da var. İşte olayın tılsımı burada. Şuraya bir gelelim. Kök x. Şunu iki kare fark şeklinde yazıyorum. Kök x eksi bir, kök x artı bir. Ee, sağ tarafa elimizi sürmeyeceğiz. Şöyle oldu. Şunlar birbirine aynısı olduğu için gitti. Hadi gel bunları bir daha at. Bunda bunu çarptın x yaptı. Buna da bunu çarptın. Eksi kök x yaptı. Sağ tarafta bir şey kalmadı. iki yaptı. Zaten soru da onu soruyor. Gördün mü? Cevabımız ne çıkıyor? B çıkıyor. Peki bitirmiş olabilirim ben burayı. Bitirdim. Peki o zaman konu pekiştirme. Biraz ara verelim. Yani bir yarım saat olabilir. Çünkü arka arkaya hep beşer onar dakika ara verdik. Tamam. Orada görüşeceğim tekrar.